Cannes Film Festivali başladı ama yeni kurallarıyla beraber başladı. Bakalım ünlülerimiz açılış töreninde neler giymişler? İyi kötü çirkin başlıyor. Wan Chai-hui iki bin yirmi beş Cannes Film Festivali'nin açılışında soluk pastel sarı tonlarında iki parçalı bir Wang Feng balo elbisesi giymiş. Bu elbise katmanlı eteğiyle kırmızı halıda kesinlikle tüm dikkatleri üzerine çekti. Bu elbiseyi ilk sıraya almamın sebebi festivalin bu yıl yeni bir ahlak kurallarına uygun kıyafet yönetmeliği getirmiş olması. Artık kırmızı halıda çıplaklık ve uzun kuyruklu elbiselere sınırlama getirildiği açıklandı. Ancak Wan'ın elbisesinin arkasında oldukça gösterişli bir kuyruk vardı ve bu yeni kuralın önümüzdeki günlerde nasıl uygulanacağını görmek için ilginç olacak. Çünkü bu kural etkinliğe sadece birkaç gün kala duyuruldu ve herkes zaten kıyafetlerini planlamıştı. Ahlak kurallarına uygun kıyafet yönetmeliği hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum açıkçası. Yorumlara yazın lütfen. Elbiseye dönersek üst kısmı çok şıktı ve elbise Cannes kırmızı halısında görmeye alıştığımız o ihtişamı kesinlikle taşıyor. Kat kat tüller, fırfırlı detaylardan oluşuyor. Bu tarzı sevmiyorum bu arada ama tarafsız bakmaya çalışıyorum. Saç, makyaj ve genel stili de bu görünüme mükemmel uyum sağlamış. Sadece rengin biraz daha sarı olmasını isterdim ama beğendim. İyi. Sıradaki ismimiz model Alexandra Brescio. iki bin yirmi beş Cannes Film Festivali açılış töreninde Zuhair Murad'ın zümrüt yeşili, yırtmaçlı, strapless uzun bir elbisesini giydi. Zuhair Murad ekibinin kırmızı halı için kusursuz elbiseler yapma konusunda çok iyi olduğunu biliyoruz. Ve bu görünüm de bunun kanıtıydı. Elbisenin kalıbı gerçekten çok etkileyici. Kalp yaka detayı takmış olduğu kolyeyi öne çıkarmış. Kumaştaki drape detayları ve bunun yırtmaç kısmına doğru akışı çok şık ve çekici. Ayrıca saç modeli, takılar ve ayakkabılarla yapılan bütün stil tamamlaması çok uyumluydu ve Alexandra bu kırmızı halıda tanrıça gibi görünüyordu. Beğendim, iyi. Heidi Klum Elie Saab bir elbise tercih etmiş. Pembe kat kat açmış bir çiçeği andırıyor. Bu kadar uzun bir kuyruğu da iyi ki giymiş, biliyorsunuz seneye yok. Elbiseyi nereye koysam diye düşündüm. En sonunda buldum. Miami palmiyeler altında olur bu elbise. Başka türlüsü zor. Bu arada elbiseyi görür görmez bir olay aklıma geldi. Bilenler bilir. iki bin sekiz yılında Victoria's Secret'ın final sahnesini Heidi Klum yapıyordu. Önünden ise Doutzen Kroes şu an gördüğünüz bu kıyafetle yürüyor. İnsanlar Heidi'yi alkışlıyorken birden Doutzen sanki alkış kendisine yapılmış gibi davranarak Heidi'den rol çaldı. E şimdi Heidi'nin bu tercihini görünce de bazı şeyler unutulmuyor, yer ediyor diyebiliriz. Ama üzgünüm Heidi, Doutzen geçti, sen kaldın. Kötü.
Bad, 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 bad.